Evet.
Şimdi göz çevresinde kişinin yorgun gözükmesine neden olan göz çevresi koyuluğu olabiliyor.
Göz çevresinden devam edelim.
Burada biraz kapatıcı olduğu için onu çok değerlendiremiyoruz ama bu bölgede biraz çukur bir görüntü ortaya çıkabiliyor.
Net göremiyoruz ama olabiliyor. Hepimizde oluyor.
O çukurun belirginliğini azaltmak amacıyla o bölgeye gözaltı dolgu uygulamalarından yararlanabiliyoruz.
Hı hı.
Buradaki çukurun belirginliğini biraz azaltabiliyoruz. Ama gözaltı dolgu uygulaması herkes için uygun olan, uygun olan bir işlem olmayabilir. Çok hassasiyet gerektiren bir uygulama. Çünkü gözaltı ve göz çevresi çok hassas bir alan. Oradaki yağ bezleri biraz daha az. Dolayısıyla ciltte kuruluk ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla yapmış olduğunuz uygulama hemen kendisini gösterebiliyor. Eğer yoğun bir ürün kullanılırsa şiş bir görüntü ortaya çıkabiliyor. O nedenle doğru ürünün doğru anatomik alana ve doğru miktarda yapılması ve kişinin ihtiyacına göre yapılması çok önemli.
Evet. Yapılması çok önemli. Hı hı.
Bazı kişilerin göz altında torbalanma problemi olabiliyor. O problemler için farklı farklı uygulamalar, uygulamalar yapmak gerekebiliyor. Göz çevresi koyuluğunu azaltmak amacıyla o bölgedeki koyuluğun belirginliğini azaltmak